Yassus bugün birlikte önceki dersten aldığımız kavramları, subjunctive'i daha iyi anlıyoruz ve artık bu subjunctive'i nasıl oluşturabiliriz de geçiyoruz. En temel olarak ne zaman kullanıyorduk subjunctive'i? İki fiili birleştiriyorduk ve bu fiillerden biri nasıl bir zenginleştirme veriyordu cümlemize? İşte istek, yeterlilik, ebilmek, olasılık, işte umut, kesin olmayan bir dünya cümleyi zenginleştiren anlamlar veriyorlar. Ve aslında bu ''na'' ile de biz başka bir moda, mod kelimesini unutmayın, başka bir moda, başka bir dünyaya geçiyoruz. Değil mi? Hatırlıyorsanız. ''Fello'' istiyorum, istek belirtmiş burada. Öncelikle bu subjunctive kullanıyorsak önce bu subjunctive'i tanıtan ifadeyi vermemiz gerekiyor. Türkçeden zıt, Türkçe'de çünkü okumak istiyorum, çalışmak istiyorum. Ama Yunanca'da istiyorum çalışmak, istiyorum ki çalışayım gibi kodlarsanız daha güzel olabilir belki. Θέλω. Θέλω na δουλέψω σήμερα. Δεν θέλω na δουλέψω σήμερα. Bugün çalışmak istemiyorum. Neden δουλέψω? Oldu da dulevo olmadı. Çünkü belirli bir günden bahsediyorum. Belirli bir action. Burada çalışmak kelimesinin asla genel bir anlamı yok. Bugün belirli bir gün çalışmak istemiyorum. Çalışıp yorulmak sonuç. Hani o olayı tamamlamak istemiyorum. Tamamlanmışlık. Ve fello na dulepsu simera. Boro na dulepsu simera. Bugün çalışabilirim. İmelle Δεν έχω άλλα σχέδια, δεν κανόνισε τίποτα με του φίλου μου. Είμαι ελεύθερο, μπορώ να δουλέψω σήμερα. Μπούγουν τσαλισί, επίδερυμ, πόσοι. Λέω να δουλέψω σήμερα. Λέω να. Μπούγουν τσαλισί, μου είδου σινιόρμ. Λέω να δουλέψω σήμερα. Δεν λέω λέω, σο ήλαι με εκτεμέχτε, αλλά λέω να. Μισέ, άπου μου είδου σουν μέκη, μισέ, άπου μου είδου πλάνα μακη, πι μου άνα μα Σκέφτομαι να δουλέψω σήμερα. Λέω να δουλέψω σήμερα. Προσπαθώ. Προσπαθώ. denemek, çabalamak prospathonna çok önemli bir fiil. Hemen bu fiili aklınıza kazıyım sizin. Topasos İngilizcedeki passion, topathos tutku. Prospathos tutkuma doğru. Prospathos tutkumuza ulaşmak için ne yaparız? Deneriz, çabalarız. Tutkumuza doğru. Pros e doğru. Prospathos tutkumuza doğru. Lipon. Fiilimiz prospatho. Analiz edin nasıl bir fiil? Prospatho Vurgu sonda o. İki olasılık var. Ya a'lı bir fiil, B1 ya da B2 fiili. Ama prospasao demediğim için, prospaso dediğim için. Demek ki bu B2 fiili. Biliyorsunuz ben B1 olan fiilleri size A diye gösteriyorum. Onun için prospaso, prospasis, prospasi, prospasume, prospasite, prospasun. Tamam. Prospaso nasıl lepsusimera? Ya da farklılaştıralım. Prospasi nasıl lepsusimera? bugün çalışmaya çalışıyor gibi garip bir cümle. Protimao. B bir fiili. A ile bitiyor. Protimao na. Bir şey yapmayı tercih etmek. Aslında protimao'dan sonra bir fiil kullanacaksak genelde süreklilik anlamı hissettiren bir fiil. Mantıksal olarak düşünün. Bir şey tercih etmeniz, onu sürekli tekrar tekrar yapmanız gerektirmez mi? Protimano zulevo... Ee, tovravi. Akşam çalışmayı tercih ediyorum genellikle. Yenika protimano zulevo tovradi. Genelde yani protimano'dan sonra e, sarhoş balıkçı genel fiilin kendisini değiştirmediğim şekilde kullanıyoruz. Ama tabii ki de her şey kontekste bağlı. Onun için ezberlemeyin diyorum. Mesela tatil günüdür. Herkes evindedir. Oli inus tus tuş. Oli xe curazo destus pititus. Alego Πρώτη να δουλέψω σήμερα, γιατί πρέπει να τελειώσω ένα project. Πρέπει να τελειώσω μια πολύ σημαντική εργασία. Για αυτοayım στο σπίτι, για αυτο πρώτη να δουλέψω κι σήμερα. Karar vermek, bir şey yapmaya karar vermekle de na, apofasizon na kanokati. dediğim gibi, Türkçede biz ikili fiillerle master kullandığımız her an aklınıza buna gelsin. İşte okumak istemek, bir şey yapmak çalışmak değil, yapmaya çalışmak. Orada da ma var. Ya da bir şey yapmayı denemek. Hep bizdeki Türkçedeki o me, ma, mak. Türkçe düşünmek istiyorsanız. Ama size tavsiyem Türkçe düşünmenize gerek yok. Çünkü buradaki o master kullanımı bu na'dan sonra açılan çift dünyayı görmenizi engelliyor. Onun için bu belirli başlı kalıpları önce öğrenin. Apofasijon na. Bir şey yapmaya karar vermek. Apofasizo na dulepsu simera. Bugün çalışmaya karar veriyorum. Şimdi bu sol tarafta bir e, sayısının altına gördüğünüz beyaz e, fiiller çekilen fiiller. Ben sana o biz siz onlara göre çektiğimiz fiiller. Mavi ile gördüğünüz fiillerde öznesiz yani sadece üçüncü kişiyle kullandığımız daha genel fiiller. İşte gerekir, çalışman gerekir. Prepi na simera. Senin bunu çalışman gerekir. Prepi na simera. Bunu çalışmanız gerekir. Bori, Borina. Buradaki Bori'nin yukarıdaki Boro'dan ufak bir farkı var. Yukarıdaki Boro, yani çektiğimiz Boro, Boro, Boris, Bori, Borume, borite, Borun diye daha sizin elinizde olan, sizin yeteneğinize bağlı ya da sizin durumunuza bağlı olan bir durumla ilgili ebilmek, abilmek. E, Buradaki Bori, yani sadece üçüncü tekilde Borina gibi kullanılan Bori Belki anlamı var. Bir şey belki olur, belki olmaz. Hani tahmin, emin olmamu durumu. Belki iş hoş, belki belki anlamı var. Borina Erfisto Parti. Borina Erfisto Parti. Partiye gelebilir. Ama hani elinde olan bir yetenekle gelebilir gibi değil. Hani belki gelir, belki gelmez. Bori, hriyazete. Hriyazete na. Hriyazete na. Prepin gibi. Gerekir. Hriyazete na zulepsi simera. Hriyazete aslında e, hriyazome yani asıl kökü bana gerekir gibi hriyajome aslında o isimlerle kullanılabiliyor. Yani hriyajome hriyazese gibi kullanabiliyoruz. Onu sonra göstereceğim ama bu subjunctive'le hriyazete na hriyazete na prepina prepina dulepsis hriyazete Bu slayt çok önemli. Yani subjunctive'in mantığını anladınız. Neyle kullanacağınızı da bilin. %90 ee, Subjunctive büyük bir dünya böyle sınırlamak istemiyorum bunlarla kullanın diye zaten Diyaloglarla, tekstlerle, arkadaşlarınızla konuşa konuşan Pre-Pinamilli ise de e, konuşarak da eminim alışacaksınız ama bunlar en belli başlı kullanımlar. Şimdi dedik ya çok önemli. İşte e, hırslı balıkçıyla böyle sarhoş balıkçının durumu. E, sonuç, belirli bir durum odaklı subjunctive genel geçer sürekli subjunctive'in farkı. Birkaç durum üstünden, birkaç örnek üstünden bunu anlamaya çalışalım. Plirao no toki seno Otelimi ödüyorum. Apotodi yedik diyor. İnternet üstünden, internetten otelimi ödüyorum. Burada subjunctif yok. Bu şimdiki zaman. Plironno. Bu arada biliyorsunuz Yunanca'da şimdiki zamanla geniş zamanın farkı yok. O öğrendiğimiz bütün fiil çekimlerini hem şimdiki zaman için, yani şu an yapıyor olduğunuz şeyler için hem her zaman yapıyor olduğunuz şeyler için kullanabilirsiniz. Plironno tıksınıza. Hiyom apotodi yedik diyor. Otelimi internetten ödüyorum. Şimdi bu ödüyorum sıkıcı geldi bize. Buna bir gereklilik katalım diyoruz ya da bir istek, bir gereklilik, bir ebilmek falan bir şey katalım diyoruz. Ne yapıyoruz? Bir subjunctive dünyasına giriyoruz ve bu subjunctive dünyasına girmek için bir ifade seçmemiz gerekiyor. Bakalım ne demişim. Hop. Prepinapileroso mu? Prepinapileroso mu? Biletimi de ödemem lazım. Bir tatile çıkacağım. Feldonu taksepso sin Amerikias poume. Amerika'da tatile çıkmak istiyorum gerek yok. Önermem. Prepina Piliroso Keto Sitirio mu? Otelimi alıyorum. Biletimi de almam gerekir. Biletimi de ödemem gerekir. Prepina Piliroso. Çünkü o bileti alıp gezmek benim amacım. Belirli bir durum. Sonucuyla ilgileniyorum. Diğer bir örnek. Postborona onu Tonlogori yazma mu? minna. Her ay hesabımı nasıl ödeyebilirim? Mesela. Dedim ya bu subjunctive'in kullanımını almak biraz da kontekste bağlı. Vodafone'dan e, şey aldınız, reklam mı oldu? Bir tane telefon şirketinden bir sim kart aldınız. Soruyorsunuz. Postboranı pilir onu tologori yazma mı kafe minna? Prepina erhome magazis as kafe minna? İ borana menus tu spitu na pilir tologor tologori mı kafe minna? Puto to dik diyor. Her ay yaptığınız bir şey. Borana pilir Her ay yapacaksınız sürekli. Belli bir durum yok ortada. Mayıs ayının şey yok. Mayıs ayının hesabı yok. Her ay ödediğiniz bir şey. Mayıs ayınınkini yapsaydınız son, e, telefte logarı yazma son hesabımı ödeyebilir miyim şu an? Devam. Pezo basket. Basket oynuyorum. Burada subjunctive yok. Bu bildiğimiz temel çekim. Şimdiki zaman. Felona pek şu basket Sen Senle basket oynamak istiyorum. Bir cumartesi, bir pazar, yarın, şu an, bugün bilmiyorum. Felona pek şu mesena. Seninle oynamak istiyorum. Venmuaresina pezo basket. Venmuaresina pezo basket. Basket oynama koşuma gitmiyor. Basket oynamak bana hoş gelmiyor. Basket oynamayı sevmiyorum. Genel geçer bir yargı benim karakterimle ilgili. Bu her zaman böyle büyük bir pencerede, uzun bir süreçte. Psakhnoksenodohio yatinegdomi. Psakhnoksenodohio yatinegdomi. Gezi için otel arıyorum. no. arıyorum. no. Şimdiki zaman subjunctive yok. Bunu birazcık ilginç hale getirelim. Preipinapsaxo studiadik diyor. Yetenek dromi. Zello en aksanızı diyor. Ke preipinapsaxo studiadik diyor. İnternette aramam lazım. Preipinapsaxo studiadik diyor. Bu gezi için belirli bir otel. Bu oteli internette aramam lazım. Diğer bir örnek. Protimo napsahno tis pliroforiespo zello studiadik diyor. Protimo psakno, Aramayı tercih ediyorum. Her zaman araştırmayı, aramayı tercih ediyorum her zaman olan bir şey. Protimona psahmutis pliroforiyes. Bilgiler. I pliroforiyes. Tis pliroforiyes. Çünkü psahmutis pliroforiyes. Çoğul akuzatif dişi. Protimona psahmutis pliroforiyes bu fello. İstediğim bilgileri. Sevibliya. Kitaplarda aramayı tercih ediyorum. Belirli bir proje için ihtiyacınız olan belirli bir bilgiden bahsetmiyorsunuz. Genel bir yargı yapıyorsunuz. Protimona, muaresina. Genel olarak bu tür e, ifadeler genel şeyleri size yönlendirsin. yönlendirisin. Muhaleysine Çünkü bir şey hep seversiniz, bir şey hep tercih edersiniz. tamam. Formlara geçmeden kısa bir ünlem. Hani olumsuzluğu venle yapıyoruz ya. Ven kap Nijo ve Pinojo ve Pino kafe, kahve içmiyorum sigara içmiyorum, ven. Nadan sonra bir olumsuzluk koymak istiyorsunuz, yani subjunctive dünyasında bir olumsuzluk yaratmak istiyorsanız. Bunu denle yapmıyorsunuz asla ve asla min koyuyorsunuz. Prepi na min kapnijume. Prepi na min kapnijume. Sigara içmememiz gerekir. Na'dan sonra gelen fiili olumsuz yapıyorum. Prepi na min kapnijume. Na'dan sonra gelecek olan şeyi olumsuz yapmak istiyorsanız min diyorsunuz. Prepi na zen kapnijume asla. Prepi na min kapnijume. Gerçekten hani çok vakit kaybetmeyeceğim. Sizi çok zorlamayacağım bu noktada. Ama anlamış olmanız lazım ki na'dan sonra bu e, keskin e, düşünce anlatmak istediğim subjunctive'de fiilin durumları değişiyor. Neye bakacaksınız? Şimdi bazıları çok düzensiz. Yani onları ezberleyeceğiz. Ve bunları kesinlikle alışacaksınız kullana kullana. Bazı fiillerinde de sonundaki kimi ses bize kopya veriyor. Şimdi korkutucu gelmesin size. Bunlara alışacaksınız gerçekten. Pilirono, etimajo, nioso. Eğer bir şeyin sonunda n, f sesleri varsa bazen de z, bu s'ye dönüyor. Na piliroşo, na etimaşo, na niyoşo. Hissetmek, niyoşo. Eğer bir şeyin sonunda h, hn, sk, k, yani k ve h ve h dominant şeyler varsa ks oluyor. Anigo, açıyorum. Na nikşo, açayım. Ftiyahno, hazırlamak, yapmak bir şeyi. Ftiyahno, να φτιάξω. Διδάσκω, θέλω να διδάξω. Παίζω, θέλω Onun için mesela daha demin yukarıda etimazo zeydi s olmuştu, pezo ze oluyor. Bu tür istisnalar oluyor. Dediğim gibi kendinize de stres yapmayın. Ama mesela şunu da bilin. G, k, h gibi dominant olan şeyler kısı oluyor. Subjunctive'in keskin dünyasında. Devam ediyorum. Mesela en kolayı. Grafo, Kovo, anakalipto, grafo yazmak, anakalipto keşfetmek, anakalipto, kovo kesmek. Bu f, v, pt gibi e, sesler ps oluyor, ps. Na grapso, na anakalipso, na kopso. Feliz na mı? Saçlarımı kesmek ister misin? Oh, hisi polio, murfus etsi. Böyle çok güzelsin. Magirevo, yemek yapmak, taksi taksidevo. Bu da ps, eps'e dönüyor ev olarak alırsak. Ne mi yirep sonra taksit Şimdi burada şunun altını çizmek istiyorum derslerde de denmeyen. Bu tamamen bir içgüdü ve ses olayı. Anlatabiliyorum. Şimdi pilirono nasıl genel nasıl akıyor pilirono? E ama bir subjunctive'in keskin halinden tek belirli halinden bahsediyorsak bunun keskin bir sese dönmesi lazım. Pilirosso, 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 pilirono, pilirosso. Anigo, anikso. Kısı, Bıçak atar gibi, kısa hırafo, en güzel örnek, hırapsu. Daha sert, daha emin, daha keskin. Google Doc'a bir sürü fiil koyacağım. Fiillerin bu sabcantifaliyle koyacağım. Bunları ezberlemek, bunları yedirmek, artık bunları öğrenmek sizin göreviniz. Lütfen Google Doc'a bakın bu dersin sonunda. Ya oturun kahvenizi alın, lütfen bunlarla cümle kura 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 ezberleyin. Çünkü bunu bir kez ezberleyeceksiniz. Plirono'nun pliros olduğunu ezberledikten sonra bütün Yunanca serüveni çok kolaylaşacak. Bazıları fiilin ilk haline benzese de düzensiz. Menno, namino. Kalıyorum, kalayım. Fevro, nafigo. Gitmek, çekip gitmek. Leave, terk edip gitmek. Mesela gidesin. Subjunctive'i böyle de kullanabilirsiniz. Gidesin, dilek ya. Hani, felona fiir. Gitmeni istiyorum. Felona fiir. Ama emir gibi de kullanabilirsin. Nafiyis, nafiyis, nafiyis apotizoyimu. Perno, naparo, almak, alayım. Ne geliyor aklımıza? Sala sala, mestisala tamilisame Name paris, naseparo simfonisame Name paris, beni alasın, ben evlenesin. Naseparo ben seni alayım, senle evleneyim. Bunları konuştuk diyor, anlaştık diyor. Ee, burada bir hikaye almak zorundayım. Yunanistan'da tavernadayız. E, ee, annem işte mendilini aldı, istek şarkı yapacak. Para ya, Para gel parangelno, sipariş vermek. Para gelno. Bu para ya, sipariş para gelliya. Tine para ya şu. Peçete yazıp para ya, Sipariş hop diye. Sipariş şarkının adı da para ya. İparageliye tizmite erazmı. İtan ee, sallasana sallasana mendilini. Şimdi biz sallasana sallasana mendilinde ne yapıyoruz? Hop sallasana sallasana bu hareketi yapıyoruz. Annem oradan mendilini sallamaya başladı. Adam bakıyor anlamıyor. Anne oradan mendil sallıyor. Çünkü salla salla mesti salla salonda bunları konuştuk. Tam milli iş bunları konuştuk. Na me paris, sen beni alasın. Na separo, ben seni alayım, ben seninle evleneyim. Simfoni same. Artık daha başka bir sürü de fiil var. Bunlara bakın. Ferno na fero. vino na dosso, vaso na vallo, catalaveno na catalavo. Hani son bir noktada şunu diyeceğim. Bazı fiiller böyle tamamen değişiyor dedik ya ve tek heceye düşüyor mesela. Vieno, dışarı çıkmak. Navro, Vgö oluyor. Tha paro miyapşaro varikatomromu. Tha paro miyapşaro varikat. Na pağ na sti paro. Na sti paro. Diye güzel bir parçamız var. Na <Sessizlik> pağ gideceğim çıkacağım Paro'da, Paros da Paros adasında tamam. Balıkçı teknesini alacağım, çıkacağım. Napao na vostro Benno, giriyorum nabo. Leo, konuşuyorum, söylüyorum napo. Titelli'nin Pino pio. Sakın Leo'daki napo'yla Pino'daki napio'yu karıştırmayın. Bütün bu fiillerin çekimine tek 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 internetten de bakın. Birisko buluyorum, navro. Prepi navro, enaxenodokhiyo sto kėdrotis polis. Şehrin merkezinde bir otel bulmam lazım. Prepin navro, en sto kėdrotis polis, sto polis. Bu birecilerlere döndüğünde ufak bir değişiklik var çekiminde. Navro, navis, navie, navume, naviete, naviete değil, naviete, navun oluyor. Hani mesela na dulepso normal çekiliyordu. Fello na dulepso na dulepsis na dulepsi. Na dulepsume Ama bu tek zaten böyle de 10-15 fiil var, 10-12 fiil var. Hepsini yazacağım Google Doc'a merak etmeyin. Navro, navis, navi. Navrume, navite, navrun. Xipnaustis tesserisi ora. Saat 4'te uyanıyorum. Telefono. telefonu me su sti fiilimu. Protino sti menan kafe mazi. Protino. Önermek. Bir şey yapmayı önermek. Protino sti Arkadaşımı öğreniyorum. Bir şey yapmayı önermek. Naparu menan kafe. Protino sti fiilimu. Naparu menan kafe mazi. Birlikte bir kahve içmeyi öneriyorum. Perno paru olmuş. Protino na. Bu da bir kalıp. İğne simfoni. Okey. Tamam. Δίνουμε ραντεβού σε ένα παλιό ζαχαροπλαστείο. Δίνουμε ραντεβού σε ένα παλιό ζαχαροπλαστείο. Ζαχαροπλαστείο, παστάνε. Ζάχαρη, σακέρ, δε μεγάλη. Ζάχαρη, ζαχαροπλαστείο, παστάνε. Ραντεβού, δε σιόρο, εσκύπη παστάνε, δε στην πλάκα. Πλάκα, δε σκύπη παστάνε, στην πλάκα. Καθόμαστε, ο τριόρο, δεν είναι στο φιλ. Καθόμαστε, καθόμαστε έξω, γιατί ο καιρό είναι θαυμάσιο. Yeti okeros ina savmasyos. Yeti kaso dekso. De yeti kaso dekso. De yeti okeros ina savmasyos. Epidi. Çünkü yeti, epidi aynı anlama geliyorlar. Epidi okeros ina savmasyos. Çünkü hava çok güzel, muhteşem. İne poliomor fezo. Leosti fiilimu. Arkadaşıma burası çok güzel diyorum. İne poliomor fezo. Leostin stin Leostin. Birine stin, stin s ile yapıyoruz.

Asla, kesinlikle non ferro casa naFA pizza. Pizza yemek istemiyorum bu akşam. Afta tocalo cheli. Non ferro casa solo in Bu yaz kesinlikle asla hiç Amerika'ya gitmek istemiyorum. Ti kafe felizina piece. Ti caffè felizina piece. Hangi kahve içmek istiyorsun? Ti caffè felizina piece. Türk kahvesi mi galiko? Türk kahvesi mi Fransız kahvesi mi? Merotahi felilu mu? Arkadaşım bana soruyor. Ti caffè felizina piece. Bakın bu subjunctive hayatımızın her alanında. Subjunctive ve fiillerle gerçekten Yunanca konuşabilirsiniz. Titheelis nafas, na napis, tiburma kanoume mazi. Bunlar çok pratik cümleler. Tikafe na napis. Hangi kahve içmek istiyorsun? Ne kahve içmek istiyorsun? Elinikoda ne işi? Hmm, zıplaşmaya doğru gidiyoruz. Elinikoda ne işi? Yunan yok mu diyor Yunan kahvesi. Απαντάω στη φίλη μου. Αρκεντεσιμάτια βαπείρου. Μιον να σε ηλε. Η φίλη σε την φίλη στην φίλη. Απαντάω στη φίλη μου. Χαμογελάει και λέει. Γυρμψιόβε στο ήλιο. Δύο. Χαμογελάει και λέει. Το ίδιο είναι. σει. Ντόρ. Μερικοί Έλληνε ονομάζουν αυτόν τον καφέ ελληνικό και άλλοι τουρκικό. Μερικοί Έλληνε ονομάζουν αυτόν τον καφέ ελληνικό και άλλοι τουρκικό. Meriki, Ali, Meriki. Bazı, birkaç. Bazı Yunanlar bunu Yunan kahvesi olarak adlandırıyor. Tonoma, ad demek de onomazo bir şey adlandırmak. Ali, Turkiko. Meriki eliniz, Ali eliniz. O tanto garson yer şete Garson masamıza geldiğinde. Para gelnüme, sipariş veriyoruz. Para gelnume, vio kuş, İ turkikus kafedes. Kafedes öncelikle niye kafedes oluyor? O kafes, i kafedes. Bazı atlar böyle düzensiz. Yunancanın gıcıklıkları diye bir video yapmayı planlıyorum. Bu 50-60 video bitirdikten sonra. Onun içinde yer alacak gruplardan. Opsaras, ipsarides. Bazı kelimeler. O mezes, i mezedes. O kafes, i kafedes. O babas, i babades. Bazı kelimeler böyle değişiyor. Edes gibi oluyor. Önemli değil. Zaten çok azlar. 5-6-7 taneler. Burada şu önemli para gelme diyor elinikus kafedes. Elinikus niye elinikus? Çoğul akuzatif. O kafes tekil ve maskülen. İ kafedes çoğul ve maskülen. O elinikos kafes Yunan kahvesi tekil. İ eliniki kafedes Yunan kahveleri. Ama para gelme, para gelme sipariş veriyoruz İsmini hali bir şeyi sipariş veriyoruz. Para gelme veyo elinikus kafedes. Ατλήλους, νους δείμε, σωριό. Πώς πίνετε το καφέ σας παρακαλώ. Γλυκό, πικρό ή μέτριο. Κάποιοι δεν ασήτσιος, νους. Γλυκό, σακιάρλη με. Πικρό, σακιάρσης ή μέτριο. Μέτριο. Ο Μαφρέδο εσπέρου στήθει αρκέν σκέτο. Σκέτο, σακιάρσης. Η μετριο καποιοι δεν ασητσιος νους γλυκο πικρο σακιαρσης η μετριο μετριο ο μαφρεδο εσπερου στηθει σκετο σκετο σακιαρσης η φιλη μου λέει ότι όταν βάζουν το καφέ, βάζουν και τη ζάχαρη. Όταν βάζουν το καφέ, βάζουν και τη ζάχαρη. Arkadaşım bana açıklıyor ki kahveye koyduğunda şekeri de koyuyorlar. Yafto do. bundan dolayı sonuç bildirir. Yafto ya afto ee, için bu for that bunun için. Yafto prebin apofasisiz apoprin prebin apofasisiz apoprin önceden karar vermen gerekir. Prebin apofasisiz değil. Burada süreklilik bildiren bir subjunctive. Prebin apofasisiz apoprin Önceden karar vermen gerekir. Her zaman Türk kahvesi içerken önceden demez miyiz? Şekerli mi istiyoruz, sade mi istiyoruz? Açıklıyor. Arkadaşı bilmiyor ya. Diyor kahve ve şekeri aynı anda koyuyorlar. Onun için panda her zaman prebina Önceden karar vermen gerekir. Sürekli, her zaman, tekrarlı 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 olarak her Türk kahvesi içmek istediğinde prebina Subjunctive çok önemli. Önemini ne kadar vurgulasam az. Önceki videoya gidin, bu videoya dönün. Gide döne, gide döne bu subjunctive'i oturtun. Dediğim gibi bunun önemi de birazcık bu formları da ezberlemeniz gerekir. Çünkü önden kopya. Mesela gelecek zamana geldiğimizde bir kelime söyleyeceğim size. Şimdi kendime saklayayım. Ve o kelimeyi söylediğim an siz gelecek zamana öğrenmiş olacaksınız. Ya da mesela geçmiş zamana gideceğiz. Hani çok küçük dokunuşlarla. Artık zamanlara da hakim olacaksınız. Onun için daha şimdiki zamandayken, yani günümüz zamanındayken bunları oturtun diyorum. Sizi uğurluyorum. Fello na mahvete ola terimata. na mahvete ola terimata. Puvlepete evo. Edaksi. Telia. Yasas pedia. Talemme.